Bassak da basmasak da.
Sağlam.
Şu ileri teleskop çeker geri. Alttaki.
Ya altta mı?
Alttaki. Bunları biliyorum. Şuraya basmadan bu hareket etmez.
Onlar basit.
Cam suyu deposu, silgeç deposu burası abi. Arkadayken çalışmaz abi. Tamam mı? Şurada levye kilidi vardır. Koltuk önde olsa da levye kilidi bastığında bunların hepsi çalışır abi. Levye kilidi kapalıdır. Sensör vardır burada. Bunu buradan çektiğin zaman joystick'i kendine sensör devreye girer abi. Arka bekon çalışır. Şu arka kızak sıkmalar abi.
Evet.
Bırakırsın. Tekrar bunu böyle çektiğinde basarsın, kilitler abi. Arka cam silecek, tek sefer basarsın çalışır. Bir sefer daha bastığında su atar abi.
Arım nerede gitti dostum?
He?
Arımı nerede gitti ya? Şey.
Onu anlatacağım abi. Şu da arka iki lambalar, dördüncü lambalar. Bomu düz seviyeye getirirsin abi. Az aşağıya salarsın. Şu mandalı çektiğinde bom kilidini çeker. Şunu. Tamam, şunu çektiğinde abi bom kilidini çeker. Getirirsin abi. Bunu şimdi kilitleyecek. Kilitlersin.
Yolda yolun mevcut.
Bom kilidimiz devrede. El fren gazımız burada abi. Tekrar bunu kendine çekersin abi. Mandalı çekil tutarsın. Ondan sonra bunu salarsın abi. Bom kilidi böyle kilitler. Senin burada anlayamadığın bir şey var mı abi?
Yok. Bildiğim şeyler.